Bas, kapat ve geri aç. Aç şimdi. Yürü. Devam et. Tanrı aşkına gülme, komik bir şey yok ki bunda. Gaz ver Isabel, şuna gaz ver. Kalkarken gaz vereceksin.
Gaza basıyorum zaten baba, olmuyor işte.
Bırak şunları, çalıştır beni, sinir etme şimdi.
Tamam, haklısın.
Üç seferdir aynı boku yiyorsun. Böyle olmaz ki ama debriyajdan kaldırırken yavaş yavaş da gaza basacaksın. Yap şunu.
Tamam baba, bağırıp durma, yapacağım, sakin ol.
Enteresan bir şey bu yani.
Fevri davranma lütfen baba.
Gaz ver biraz. Kızım şuna gaz versene, lanet olsun.
Tanrı aşkına baba, gerçekten veriyorum, olmuyor.
Yapma şunu. Önce bir boşa al arabayı, öbür viteste çalışır mı?
Of baba.
Böyle alay edeceksen bırakalım, ben çabuk sinirleniyorum.
Alay etmiyorum baba, başarmaya çalışıyorum, tamam mı? Tanrım bu sefer olsun lütfen.
Tanrı aşkına bunu bu kadar yapmanın mantığı yok yani. Hayret bir şey. Kornaya bas, çocuklar dolu, yavaş yavaş çek ayağını gazdan. Gazdan çek ayağını.
Tamam çektim, sakin ol.
Bas şu kornaya kızım, taşların üstünden gidiyorsun kenarda. Lanet olsun. Neden taşların üzerinden gidiyorsun?
Baba nereden gideceğim?
Sebebi neydi ki bunun? Kornaya bas, şu lanet adam çekilsin şuradan. Ben onun için diyorum sana, dikkatsizsin, adam önüne atlasa panik yapacaksın. Durmayı kalkmayı bilmiyorsun, adamı ezip geçeceksin. Sağa dön şuradan. Yavaşça. Çek ayağını gazdan. Yavaş sağ yap, gazdan çek. Ayağını gazdan çek. Uçtun, adamın anasını siktin. Adamın canını okudun. Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan niye korkuyorsun? Çevirsene şu zıkkımı. Ama kızım biraz pratik yap. Direkt git, direkt direkt. Yerleşim yerlerinde senin araç kullanman doğru değil. Sana ehliyet verene lanet olsun. Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Neredeydi kızım senin ineceğin yer?
Sağa dönsün, az ileride ineceğim ben.
Canını kurtar yavrum.
<laughs>
Yavaş yavaş dönerken bak içten dönüyorsun, tamam mı kızım? Gazdan ayağını çek. Panikleyip gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum kızım başımıza bir şey gelir diye. Tamam, çok güzel, devam et öyle. Kornaya bas, insanlara uyar. Bas bir daha, bas bir daha. Lanet adamlar arabadan korkmuyorlar. Biraz sola git kızım, bak arabaya sürteceksin neredeyse. Dur şöyle kızım, dur. Aferin, tamam. Dur.